Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ark Survival Lost Island'dan devam ediyoruz. <clears throat> En son nerede kalmıştık? Karno falan tutmuştuk. Şunları ben bağlayayım. Şimdi ben burada ses çok az oldu. Bunu bir ayarlayamıyorum ya. Şimdi ve her şeyi alalım. Her şeyi almışız. Şimdi şunları bir dolaba koyalım. İlk önce. Şimdi şunları bir <clears throat> yerlerine getirelim. Oluyor mu? Oluyor. Daha fazla dişi koymayacağım artık onların yanına. Karno olarak. O kadar yeter diye düşünüyorum. Argentavis'leri bunun içine koyuyoruz. 11 level atmış. 1200 ağırlık. Kurtlar alalım hemen. Buradan. Ya da bunlar burada kalsın, diğerlerini getireyim değil mi? Şu an kurtlara çok gerek yok da. Hangisi benim lan? <clears throat> Sen nasıl girdin buraya? Neyse, çok güzel. Şunu bir alalım. Tamam, bunlar burada olsun. <clears throat> Şimdi ben videoyu durduruyorum. Karnolar biraz yumurta yapsın. Sonra geleceğim. Argentavis'ler de dahil. Başka zaten yapabilecek <clears throat> hayvan yok. Yani Rex'ler de var. <clears throat> Onları da bekleriz. O kadar. Şimdilik bay bay. Arkadaşlar ben bir iki tane, üç tane falan Rex yumurtası açacaktım. Böyle bir şey geldi. Üstü kırmızı. Güzel. Severiz. Ben böyle dişi arıyordum şey için. Yani bir taneyle olmaz çünkü. Bir tane yani biraz yumurta açayım dedim. Bir baktım Güzel bir mutasyon çıktı. Videoyu açayım dedim hemen. Zaten kayıttaydım. Durdurmuştum. Son olarak şu 228'le bakacağız. O da güzel. Sana da bakalım. Tamam. Tamam. O zaman ben yine videoyu durduruyorum. Şimdi bay bay. Evet arkadaşlar. Bir 71 tane yumurtamız var. Onları çatlatalım şöyle. Bir tane hemen şey getireyim ben. Mesela burası getireyim. Tabi çıkabilirse. Bugün buradan çıkıyor. Aynen, tamam. Bunu böyle koydum. Şimdi bakıyoruz, herhangi bir mutasyon belirtisi var mı? Yok, hepsi yeşil. O zaman böyle. Ona da level kasmış oluyoruz bir yandan. Zaten çok var, diğerlerine de kasarız. Birazcık daha attım. Yine kimse de yok. Güzel. Tam bu 50 level almış artık. Bunu bir 30-40K can yeter bence. Buradan da geri kalanı full hasara verelim. Hatta 50K can yapalım. Olmadı, yapacağız artık. Neyse. Birazcık daha alayım. Birazcık daha atalım. Evet, bakıyoruz. Herhangi bir mutasyon var mı? Yok. Rex kaç vuracak? Oho, 1377. Güzel. Ama bu Rex'le işimiz bitti. Mutasyonlu olan daha temin baktım yoktu. Hazır fazla vuruyor. Şöyle halledelim.
Halledilecek başka. Tamam. Bunu hallettik. Bu T-Rex artık oldu. Buraya koyalım. E yerini alalım. Levelini verelim. Mis gibi. Leveli 288. Sen de başka sahipliğini fulllediğin var mı ki? Bunu alırsak hepsi biter. Bir dakika, hangisini alırsak hepsi biter? Ha. 240 levellik olan değil. Şu da değil. Bu mu? Aynen. Benim bunu çıkartmam lazım. Çıkmıyor mu? Kozayı alıyorsun. Oo, sakin ol. İnşallah bu bölümde böyle güzel mutasyon çıkarabiliriz. Kozayı aldık. Kozayı buraya çıkaralım şöyle. Tamam. Şimdi birazcık daha karnolar bana. Yetmezse daha fazla yapacağım. Yanlışlıkla vurmayalım. Var mı? Ben görmüyorum. Güzel. Ben nasıl düştüm buradan ya? Şöyle. Çok da atmadım ama mutasyonu göremeyiz falan sonra. Bunlar da değil. Yüksek ihtimal etmeyecek. Burada da yok. Aynı şekilde.
Neyse kaçabilirler, sıkıntı yok. Ben onları bulurum sonra Managarm'la. Bunlar da değil. 64 level. Wow. 50k can yaptık. Gerisi mükemmel. Şu T-Rex'in statları çok iyi oldu ha. Neyse karnolar yetmeyecek galiba. Son şeyde de çıkmadı. Hemen şuradan alalım. Burada da var yine bir 15 tane falan. Tam 15 tane varmış. Bunları da atalım. Çıkmazsa birazcık daha yapacağım ben. Çıkmadı. Hadi be. Bir tane bile mutasyon çıkmıyor ya. Managarm'ı 3. de çıkardım. Burada bir tane bile çıkmıyor ya. Son 3 tane. Hadi bakalım. Gelmedi. O zaman karno mutasyonu yok. Argentavis de değil. Rex'lere geçelim bence direkt. Rex'leri alayım hemen. Bir tane karnaval kaçışıyor. Alalım buradan T-Rex yumurtalarını. Tamamdır. Ben bana birazcık daha level vereyim. Çok güçlü bir şey oldu. Artık yani mükemmel bir şey. Managarm'dan güçlü müdür bilmiyorum. Burada herhangi bir mutasyon çıkmadı.
Sakin ol T-Rex. Ağzına aldı beni, yukarı attı ya. Yanlışlıkla yumurtaları geri aldım. Şunları şöyle yavaş yavaş bırakalım. Mutasyon çıkmazsa da çıkmayacak artık, yapacak bir şey yok. Ama ben deneyeceğim yine bayağı bir. Evet. Çıkmadı. Hepsi babaya çıkmış ama. Allah Allah. Matara yattık yanlışlıkla bir tane. Oğlum bunlar nasıl gitti buraya? Bundan da bir şey çıkmazsa artık. Bilmiyorum. Argentavis'lere mi geçeriz, daha yapar mıyım? Evet, şunları bekliyorum. Onun dışında burada yok bir şey. Yok. Maalesef. T-Rex mutasyonu iyi görünürdü aslında. Ha. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir tur daha karno yumurtaları var. Onlardan yapalım. Artık şansımı zorluyorum böyle. Bayağı da varmış ya. Evet, çıktı mı? Tabii ki de hayır. Yine bir iki tane kaçtı aradan. Onlarda sıkıntı yok. Bu bölüm mutasyonsuz da atmayayım diyorum bari, bir Argentavis'lere de bir halledelim. Ya direkt bunlara bakayım şöyle. Bunlar da yoktur zaten.
Karnların falan hepsi kaçmış oralarda, büyümüş. Oo, Argentavis'lerden çıkma oranı %100 gibi bir şeydir. Baksanıza. Ya ben şu Sino ile bir virajı alabilsem. Heh. Yanlış yere bastım ya. Yumurtası da küçük olduğu için böyle atılıyor. Dip dibe olsa bile. Şu 4 tane al sen bana. Hemen bakıyoruz. Oo! Yeşil kanat. Aynen öyle. Onu aldık. Ama diğerleri maalesef oyuna lag falan yapar diye öldürüyorum onları. Sen gel bakayım. Kanatları, kuyruğu falan yeşil, çok tatlı görünüyor. Onu böyle getirelim. Kalsın orada. Daha fazla. Yani Argentavis'lerden çıkması böyle çok güzel olduğu için Argentavis'leri sona bıraktım. Bayağı güzel çıkıyorlar yani. Ama artık bu Rex level atlamıyor. Max level'e mi ulaştı, ne oldu bilmiyorum. O ne lan? Ha. Argentavis yumurtaları da bitmedi ha. Yok lan, bitmiş mi? Yok, bitmez ya. Bakalım. Bitmez. Daha çok var. Bir tık ağır olduk.
Hemen bakalım. Burada yok. Artık sen Rex, sen de gidebilirsin. Sana da level kastık bayağı. Bayağı değil, direkt seni fullledik ya. Hatta bunu da kes. Yahu. Hay Allah'ım yarabbim. Evet mesela ölmesinler şimdi, yapacak bir şey yok yani. Abi şunu yapmayı da çok sevdim ya. <laughs> Çok eğlenceli ama şimdi bunları düzenlemek işte yine bana düşüyor. <laughs> Çok eğlenceli ya. Beni takip ederek. Oha! Ne oldu orada? Arkadaşlar sakin olalım. Sakin. Sakin olalım. Sakin olalım. Sen şunları bir tutar mısın? Evet. Burada ne oluyor? Malagarmım neredesin? Gel bakayım aslan. Oğlum gel lan artık. Bir tane Malagarm öldü. <laughs> Neyse eğlenceliydi. Hiç sıkıntı yok vallahi benim için. Çok eğlendim. Bir tane Rex ve bir şey daha öldü galiba. Of çok güzeldi he. Hala geliyorsunuz ha. Vallahi yani kaosu çok severim. En sevdiğim şey kaos. Ama Malagarmların bir tanesi nereye gitti ben onu anlamadım.
Tamam, bir dişi bir erkek. Managarm duruyorsa hiç sıkıntı yok. Evet şimdi. Ben bunları bir düzenleyeyim. <laughs> Geleyim. Şimdi bay bay. Evet arkadaşlar, ben birazcık düzenledim. Rex'ler orada falan. Şimdi şeylere geri dönüyoruz. O güzel oldu, biraz macera oldu yani. Evet şimdi bakıyorum. Yok. O zaman alıyorum ben managarımı. İlk önce bundan başlıyorum. Sonra bum bum bum. Bum. Etrafa kaçışmak yok. Size onu söyleyeyim ilk önce. Kaçanları pembe managarım yiyormuş. Haberler olsun yani. Sen tek yer misin? Yemedin mi? Oo. Güzel. Hayvan fullendi. Ya bir tane böyle karma verse mutasyon olarak onu da vermek. Rex var mı? Rex de yok. Neyse, bu bölümlük küçük bir mutasyon denemesi oldu. Bir dahakine böyle bir 250-300 yumurtayla gireriz herhalde. O zaman yapacak bir şey yok. Kapanış yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay. Şuraya kaçan karnalar falan var ama neyse artık yapacak bir şey yok. Çok güzel bir bölüm oldu. O bizim güzel Rex ölmesi iyiydi. Ben şuraları azıcık da düzenlerim. Sonra bırakırım.
Tamam, siz burada durun. Ulu kurt sen gel. Sen gel. Başka ulu kurt var mı? Yok galiba. Bir tane ne ölmüştü ya? Ne? Ha, bir Rex bir Managarm öldü, doğru. Aynen, güzel. Diğer bölüm artık o nedir? Artık yok. Diğer bölüme yüksek bir sayıda yumurtayla gireceğim. Kesin. Baya fazla gireceğim ama. Öyle yapacağız. Yapacak bir şey yok çünkü. Karno mutasyonu çok zormuş. Benim bildiğim bu kadar değildi ya. Ya bana gelsene bir ya. Eyvallah. Nasıl bineceğim ama ben sana? Neyse, sen takip mesafeni. Davranış en düşüğü alalım. Son bir tur daha açılım yapalım. Onu da yapamıyoruz. Şuna bakalım ya. Rex yumurtaları çok büyük bir alan kaplıyor. Tamam. Keşke kırmızı kafalı çıksa yine ya. Onu kaybettik. Rex mutasyonu da gelmezse yandık. Gelmedi. Yakaladım.
Güzel. Allah. Son bir karno denemesi ve kapanış. Aynen öyle yapalım. Hatta bunlar olurken azıcık daha karno getireyim. Bunlar oldu bile. Aha. Aha. Vallahi geldi. Videonun sonunda bir tane geldi. Çok güzel oldu. Çünkü video boşa gidecekti yoksa. Yani bir şey olmayacak. Hiçbir şey yapmamış olacaktık. Bu güzel oldu. Çıkaramadım da ya. Çok iyi. Sen misin? Oğlum bu niye gelemiyor? Hem Managarm bug'a girmiş, o da bug'a girmiş. Bu çok sayılmaz da sayılır ya. Aynen. Mutasyonu da yaptık. Stat mutasyonu da olmuş. Çok güzel. O zaman bugünlük de bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.